Herkese merhaba arkadaşlar, ben Enes, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün bir duyuru videosuyla karşınızdayım. Ben YouTube'a ilk başladığımda kendime kendime söz vermiştim. Bu YouTube'dan para kazanmak istemiyorum diye. Yani bu işlerden, izlenmelerden olsun. Sonrasında 200-300 bin izleyince arkadaşlar para kazanma özelliğini açayım dedim. 10 bin abone olunca da bir tane çekiliş yaparım. İnşallah ihtiyacı olanlara da kitap gönderilmeyi düşünmüştüm. Şimdi arkadaşlar 10 bin aboneye geçtik. Öncelikle size bunun için gerçekten çok teşekkürlerimi sunuyorum. 10 bin kişilik dev bir aile olduk. Ya bunun tabii tarifi imkansız bir duygu bu. Gerçekten çünkü yani YouTube'a başladığımda hiç bu noktalara geleceğimi düşünmüyordum. Şimdi arkadaşlar 10 bin abone için bir çekiliş düzenleyeyim dedim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Sponsor videosu değildir bu. Önceki yani hepsini YouTube kazancımla karşılamaya çalıştım. Hatta o YouTube kazancım yetmedi. Kendim de bir şeyler kattım. Ama dediğim gibi yani çok önemli bir şey değil bunlar. Ama bu sponsor video olmadığını belirtmek istedim size. Bunun dışında arkadaşlar vereceğim kitapları göstereyim.
Arkadaşlar şöyle toplamda 12 kişiye kitap vereceğim. Bunun 5 kişisine Besat Resulü hocamızın kaflarını alayım dedim. Ben zamanında çok faydasını görmüştüm ama tabii bizim zamanında kafları yoktu. Yeni çıkmış. Ama baktım, araştırdım, kaliteli olduğunu gördüm. Ve 5 kişiye bunlardan birer tane vereyim dedim. Bunun dışında 5 kişiye de arkadaşlar lys deneme seti vereceğim. Yani şunların her birinden birer tane vereceğim 5 kişiye. Toplamda 3 tane deneme. Ve 2 kişiye de Karaağaç fasiküllerinden 3 tane vereceğim arkadaşlar. Toplamda 12 kişi faydalanmış olacak. Çekilişe katılım koşulları da bu gördüğünüz arkadaşlar Instagram adresinde bir tane gönderi paylaştım. Bu gönderide de katılım koşulları yazıyor. Katılım koşullarını yerine getirirseniz çekilişe katılmanız için yeterlidir arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, diyeceklerim bu kadar. İnşallah ihtiyacı olanın kazandığı güzel bir çekiliş olur. Katılmanızı bekliyorum. Şimdiden teşekkürler. Kendinize iyi bakın.